Arkadaşlar bugün top sektirmece 15. Dur bekle. Arkadaşlar bugün size yanımızda kim var? Her zaman zaten top sektirmece yanımızda o oluyor. Kim? Tahmin edin. 3 saniyeniz var. Evet Arda arkadaşlar gelsin bakalım kendisi.
Merhaba arkadaşlar.
Kafanı kırarım senin oğlum.
Arkadaşlar ben de Poyraz yine gofretine iddiasına girdik. Şimdi bu topları yere sektirip Poyraz çekil.
O ne lan?
Şu ışığı vurup böyle kapatmaya çalışıyoruz. Ve üç kez ışığı kapatıp açan gofreti cebe sokar.
Anneciğim.
<laughs>
Ve kafama bastın hala.
Tamam o zaman videomuz başlıyor. Tamam videomuz başlayacak Poyraz.
Yani gel. Neyse. Top lan.
Bu arada sektirmek zorundasın.
Top nerede? Topum nerede? Hayır başlamasın.
Ben sana Tamam.
Başlamasın top.
Gördüm.
Ne?
Şu suluğun orada.
Lan!
Tamam başladı.
Yok. Artık bu şekilde değil değil mi?
Bekle.
Ya. Oha be kanka. Oha be.
Poyraz öyle direkt atmak yok, sektirmek zorundasın.
Tamam. Tamam kanka.
Ve kırılmasının nedeni benden olmaz.
Yok. Neyin kırılmasının nedeni?
Resmimin birisinde bir şey olması falan.
Oha be. Kanka. Oha sen dünyanın en akıllı kişisi olmuşsun be kankacığım.
Ah be.
Bu arada mecaz Bu arada mecaz Bu arada mecaz anlam farkında mısın?
Hayır. Biraz daha sağa gitseydi. Günaydın.
Günaydın geç uyandım.
Hayır. Poyraz. Daha demin buraya çarptı.
Lan!
Oraya geçme Poyraz.
Neden?
Çünkü ben atamıyorum.
Hayır bak sen şöyle atarsın bak.
Ya Poyraz.
Atarsın.
Poyraz.
Ama ben de öyle atacağım.
Hayır sen buradan at.
Ben hayır öyle değil.
Orası daha iyi.
Tam biliyorum da ağzım orada.
Ya Poyraz iğrençsin ya.
Ya oluyordu. Ya ama oluyordu.
O yok. Öyle bir şey yok.
Girse bile mi?
Evet öyle bir şey yasak. He bu arada buraya atmaya çalışırken yanlışlıkla buraya böyle girerse ve çıkarsa da sayılır.
Sayılır mı?
Evet. Ya da iki yapmaya çalışalım. Bu çok zor oldu. Poyraz öyle sayılmaz dedi. Boşu boşuna zaman harcama.
Ya Allah belası değil bu. Sayılmıyor aman.
Poyraz.
Tamam be.
Yapma.
Çok iğrenç değil mi arkadaşlar? Poyraz. Poyraz sonra tablet yamulacak, ondan sonra da tekrar düzeltmek zorunda kalacağız.
<laughs> Tamam. Tabii efendim, tabii.
Poyraz.
Aa, doğru. Tamam. Ben oturarak atacağım. Çünkü çok bok gibi oldu. Çok
Hayır. Daha demin sekti, buraya geldi.
Ya Arda, sen nasıl bir malsın enayisin?
Enayi. Adam adım değil, enayi oldu.
Enayi topu.
Çok mantıklı Poyraz.
Yaşasın. Ben kazandım.
Yes. Birim.
Arkadaşlar bu yalaka Arda çok yalakalık yapıyor ya.
Bu arada 2 olan kazanacak dedim.
Biliyorum, bir oldu. Arkadaşlar bu arada yine yalakalıklarına başladı.
Arkadaşlar bu Poyraz'ın boklarına başladı.
Arda. Arda çok kolay. Hedefim orası. Biraz ben yakın olduğum için. Sen de bu arada benim kadar gelebilirsin. Bak şu kadar gelebilirsin.
Bu benim için çok kolay olur.
Hayır. Günaydın. Geç uyandım. Ama bitti.
Oha! Top daha falsodan dolayı böyle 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 geldi.
Kanser oldu herhalde top ya. Hayır. Hayır.
Verin neyse.
Ayağımla vurabilirdim de neyse hadi. Buradan atıyorduk ya Arda.
Yuh Poyraz.
Birbirine geldi.
<laughs>
Çünkü böyle. Taşak kelimesini sen bana öğretmiştin.
Poyraz bu kadar yakından atmamı sen istedin. He bu arada 3 kez havadan atma hakkımız var.
Ne? Tamam. Tabii kanka.
Senin bir oldu.
Tabii kanka. Yok ben sonra yasaklayacağım.
Senin bir.
Ya da.
Ben de bir kez deneyeceğim. Benim şu an 0.
Oh.
Hayır.
Oha! Bak şöyle oldu. Geldi. Hop. Hop.
Tamam ver.
Geldi.
İkimizin de 1.
Tamam. Ben sonra yasaklıyorum. Ama Arda havadan atarsa ben de atarım. Onu söyleyeyim kankalar.
Ha bu arada ben şimdi attım diyelim. Ondan sonra sen 2 kez üst üste atarsın. Ya da 5 hak diyeyim sana. Sana 5 hak verdim. 5 hakkı 2 kez yaparsan 3'e uzayacak. Hayır.
Siktir.
Şu da şey Arda'yı, Yalaka Arda'yı geçmek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten yorumlarda yazın. Patlak Arda yazın. Çatlak Arda veya Yalaka Arda yazın. Evet arkadaşlar, Yalaka Arda yazın yorumlara.
Bir de bok Poyraz.
Arkadaşlar Yalaka Arda yazın yorumlara. Günaydın hiç uyan ama girdi. <laughs> İnandım, geç baktım. Arda'nın taşağına dayanamadım görmekten.
Hayır.
Dur Arda, oyun dursun, oyun dursun. Şu ışığı açmaya çalışacağım.
Öyle bir şey yok Poyraz.
Hayır, ışığı açacağım.
Ve 3 saniye var. 3, 2, 1.
Tamam. Lan geri gel lan. Şok pipi. Şok pipi. Fasime yerlerde senin kafanı kırarım. Ana. <laughs> Beni de laciverte boyarım.
Ya Poyraz. Ödeşeceğiz.
Arda sen gidene kadar olmayacak, tamam mı? Ya Arda sen gidene kadar oynamayalım ama.
Sen de yaptın.
O zaman çok...
Oynamayacağız. İlk yapan kazanacak.
İşte sabaha kadar sürerse.
Bana ne, o benim suçum değil, sen kabul ettin. Ya da oynamak istemediğinde direkt bana gofretini verirsin.
Tamam, istemiyorum.
Şu an olmaz Poyraz. Biraz daha beklemeliyiz.
Lan o zamana kadar ikinci atacağım bile ya.
İyi tamam, o zaman geri çekilmiş sayılıyorsun. Ben kazandım 2-0.
Tamam.
O zaman getir gofretimi.
Yarı yarıya bölüşeceğiz.
Yo, bana büyük kısmı gelecek, söyleyeyim.
Tamam.
Arkadaşlar yorumlara yalaka Arda yazmayın. Bok Poyraz yazın. Çünkü o gerçekten bir bok. Tamam? Hi.
Babam başka gofret iddiası yok dedi.
Tamam.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Poyraz, bunun şu kadarı senin.
Tamam. Sizi çok seviyorum.
Şu kadarı benim.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.